ABCD eşkenar dörtgen DF EF'ye diktir bakınız. BEF açısı 82 derece olarak verilmiş. Alfa ve 3 alfa açılarımız verilmiş gençler. Ve bizden ABC açısının ölçüsü sorulmaktadır. Peki sevgili arkadaşlar, bu bir eşkenar dörtgendir değil mi? O zaman şu açımız 4 alfa ise şu açımız bunu 180'e tamamlayan 180 eksi 4 alfadır. Bakınız bunu da 180'e tamamlarsak 98 olur. A, D, F, E bir dörtgendir ve iç açılar toplamı 360'tır arkadaşlar. Bakınız 180, 98 daha 278, 90 da burada ne oldu? 368. Eksi 4 alfa ile 3 alfayı da toplarsak ne yapar? Eksi alfa yapar ve bunun 360 olmasını istiyoruz. Gördüğünüz gibi alfayı buradan 8 derece olarak buluruz. Bizden bakınız 4 alfanın karşısındaki kenar olan B'yi sormuş. O da 4 alfadır. 4 kere 8 32'dir. Sevgili arkadaşlar, cevabımız D'dir.